Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün üslü ifadelerle ilgili soru çözümleri yapacağız. 6 üzeri 4 ne demektir? 6'yı 4 defa çarpıyoruz. Çarpıp sonucunu buluruz. Burada 16 üzeri 2 ne demektir? 16 çarpı 16. Şimdi şuraya geldiğimizde 0 üzeri 21 ne demektir? 0'ı 21 defa çarpmak demektir. Eksi 1 üzeri 40. Burada ne söylemiştik? Burada demiştik ki eksi eğer parantezin dışında olursa üstten bağımsızdır. Direkt olarak sonuca yazılır. Biz 1'i 40 defa çarpacağız demektir. Yani şurada 40 defa 1 çarpılır. Sonuç olarak bunun sonucu negatif gelmiş olur. Çünkü parantez olmadığı için. Şimdi şuna geldiğimiz zaman üstü negatif olması demek sayının ters çevrilmesi anlamına geliyor idi. Bunun paydasında gizli 1 vardır. 1 bölü 1 üzeri artı 24'e dönüşmüş olur. Buradan da ne yapıyoruz? 1 bölü 1'i 24 defa çarpıyoruz. Şurada 24 tane 1 vardır. Sonuç olarak burası 1 bölü 1'den ne gelecektir? 1 gelmiş olacaktır. Şimdi diğer duruma geldiğimizde şimdi üstteki eksi sayının kendi eksisini kesinlikle etki etmez. Ne yapar? Üstteki eksi sayının ters çevrilmesi anlamına gelir. Yani sırf biz burada bunu anlamamız gerekir. Baştaki eksi üstün çift ya da tek olmasına bağlıdır. Üstü tek olduğu için direkt olarak bunun sonucu eksi gelir. Bu da ne demektir? 1 bölü 1 üzeri 45 demektir. Yani üstün eksi olması bunun aşağı paydaya inmesini sağlar. Şimdi üstün alttakindeki soruda da yani I şıkkında da üstünün tek olması buradaki işareti etki etmiyor. Yani direkt olarak bu sonuçta eksi olarak gelirdi. Birinde bütün kuvvetleri 1 olduğu için burası 1 gelmiş olur. Yine aynı şekilde buradaki parantezin dışında olduğu için bu sadece eksi olarak sonuca alınır. İçerideki de 1 bölü 1 üzeri 21 olarak sonucu bulmuş olur. Evet, devam ediyoruz. Eksi 2'nin 3. kuvveti üstü tek olduğu için sonuç işareti eksi olur. 2 ile 3 defa çarpıyoruz. Buradan sonucu bulmuş oluyoruz. Şimdi Ç şıkkına bakalım. Üstünün çift olması sonucu direkt olarak pozitif yapar. Bunu şu şekilde söylüyoruz. Ne diyoruz? İşte içerideki ifadeyi olduğu gibi 4 defa çarpıyoruz. Yani eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3. Buradan da eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı da artı olduğu için üstünün çift olduğu parantezli durumlarda verilen ifadenin sonucu her zaman pozitif olarak gelecektir. Burada da 3'ün 4. kuvvetini alırız. Üstün tek olduğu durumlarda sonuç direkt olarak eksi gelecek. Üst çift olduğu için sonucu artı gelecek. 7'yi 2 defa çarpmış oluyoruz.
Şimdi üstünün negatif olduğu durumlarda, yani 2 üzeri eksi 5'te ne demiştik? Üstün negatif olması sadece sayının ters çevrilmesi anlamına gelir. Bu da 1 bölü 2 üzeri 5'ten ifadenin değerini buluruz. Yine aynı şekilde burada üstünün negatif olması eksi 2'nin ters çevrilmesi anlamına gelir. Burada aynı şekilde bakın parantez olmadığı için buradaki eksi direkt olarak burada eksi olarak yazılır. Sadece 8 üzeri eksi 3 ters çevrilir 8 üzeri 3 olarak. Burada da aynı şekilde parantez olduğu için dışarıdaki üslü ifade içeridekinin tamamını etki ettiğinden dolayı biz olduğu gibi eksi 7'yi ters çeviriyoruz. Burada da şöyle bir şey yapıyoruz. Yine aynı şekilde parantez olduğu için eksi 4'ü olduğu gibi ters çeviriyoruz. Yani eksi 4'ünün 3. kuvveti gelmiş oluyor. Yani burada bizim en çok yanılgıya düştüğümüz husus, üst eksi olduğu zaman sayının eksisi karıştırılıyor. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Üst eksi olması ters çevrilmesi baştaki işareti kesinlikle etki etmez. Detayına girmiştik. Bir daha karıştırmayalım. Evet, bir sonraki sorumuz. Şimdi diyor ki A 3 üzeri A'dır bu ifade. Şu verilen ifade 1 bölü 5 üzeri B olarak verilmiştir. B üzeri A ifadesinin değerini bulunuz diyor. Biz öncelikle buradaki A'yı bulmamız gerekiyor. Bu ne demektir? 1 bölü 3 üzeri 4. 3 üzeri A'ya eşit vermiş. Şimdi bunu aynı 3 üzeri A gibi yapabilmek için yukarı çıkarıyorum. 3 üzeri eksi 4, 3 üzeri A. Buradan tabanlar aynı olduğu için üstler de aynı olmak durumundadır. Çünkü arada eşitlik var. Bundan dolayı A'nın değeri eksi 4 çıkar. Diğerine geldiğimizde 1 bölü 5 üzeri 3 eşittir 1 bölü 5 üzeri B. Şimdi bu 1 bölü 5 kalıbıyla 1 bölü 5 kalıbı aynı olduğu için biz bunu 1 bölü 5 olarak bırakacağız. Çünkü diğer tarafta da 1 bölü 5 olarak verilmiş. Bundan dolayı tabanlar 1 bölü 5, 1 bölü 5 olduğu için üstlerde aynı olmak durumunda. Buradan da B'nin değeri arkadaşlar 3 olarak bulunmuş oluyor. Şimdi bizden ne istemişti? B üzeri A istemişti. Bulalım hemen. B'nin değeri yazalım. B üzeri A. B'nin değeri 3'tü. A'nın değeri eksi 4'tü. Buradan ters çeviriyorum üssün pozitif yapabilmek için. Buradan da 4 tane 3'ü çarpıyorum. Bu da 1 bölü 81 olarak sonucu bulunmuş oluyor. Şimdi aşağı geldiğimizde alttaki soru güzel bir soru. Şimdi şöyle diyorum. Eksi 1'in Şimdi eksi 1'in çift kuvveti olduğu için işaret burada direkt olarak parantez dışında olduğu için 1 bölü eksi 1'in 100. kuvveti olmuş oluyor. Buradan da cevap 1 bölü 1'den sonuç 1 gelmiş oluyor. 25 üzeri 0'da sayının 0. kuvveti 1 olduğu için bunun değeri de 1 gelmiş olur. 1 üzeri 81 1'in bütün kuvvetleri 1 yaptığı için 1 gelmiş olur. 0 üzeri 57 0 eksi 1 üzeri eksi 99. Şimdi üstteki eksi sayının ters çevrilmesi anlamına geliyor. Baştaki eksiyi kesinlikle etki etmiyor. Üstünün sadece baştaki eksinin etki ettiği durum çift ya da tek olduğu durumdur. Üstü tek olduğu için sonuç direkt olarak negatif gelecektir. 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için de buradan 1 gelmiş oluyor. Diğer durumda eksi 1 üzeri 82. Üstümüz çift olduğu için işaret artı gelecektir. 1'in bütün durumları 1 olduğu için sonucumuz burada artı 1 gelmiş oluyor. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yazalım. Neyi bulduk? Bakın kalıbımız şu. Bu kalıbın üzerine yerine yazıyorum. Eksi 1'in eksi 100. kuvvetini 1 bulduk. Aradaki işaretimiz eksi. 25'in 0. kuvvetini 1 bulduk. Aradaki işaretimiz artı. 1'in 81. kuvvetini 1 bulduk. Bölü. 0'ın 57. kuvveti 0'dır. Aradaki işaretimiz artı. Eksi 1'in eksi 99. kuvvetini eksi 1 bulduk. Aradaki işaretimiz eksi. Eksi 1'in 82. kuvvetini de 1 olarak bulduk. Bunu da yazıyoruz. Şimdi sonucumuzu bulalım. 1 eksi 1 0. Yukarıda 1 kalmış oluyor. 0 artı eksi eksi yapıyor. 1 eksi 1. Buradan da ne gelmiş oluyor? Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 yapmış oluyor. Cevabımız da burada eksi 1 bölü 2 gelmiş oluyor. Evet. Bir sonraki sorumuz. Diyor ki aşağıdaki eşitlikler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız diyor. Şimdi paydamızda bulunan eksi 4 paya çıktığı zaman artı 4 olacaktır. Yani bu ifademiz doğrudur. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Paydada bulunan 3 üzeri 7 paya çıktığı zaman şurası eksi 7 olması gerekirken olmamış. Bu da yanlıştır. Burada da ne vardır? Bakın paydada bulunan 5 paya çıkmış. Buranın eksi 1 olması gerekir. Payda bulunan paydaya gelmiş. Bu doğru ama diğeri yanlış olduğu için sonuç yanlıştır. 5 üzeri eksi 5 paydaya indiği için artı 5 olmuştur. Doğrudur. 7 üzeri eksi 2 bakın paydaya inmiş artı 2 olur. 2 üzeri eksi 3 paya çıkmış artı 3 olur. Bu ifademiz de doğrudur. Paydada bulunan 3 üzeri 8 paya çıktığı için 3 üzeri eksi 8 olmalı. Burada da ifademiz yanlış olacaktır. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük bu soru çözümümüz bu kadar. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere. İyi günler.